Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Dağda keklik, burada domates. Yokluk görmemiş gibi konuşma lan.
Aktıları buraya atacağız arkadaşlar. Ananı sikeyim. Bu ne bu gariban? Bu amına koyayım nöbet duyan asker gibi, bu da amına koyayım özel harekat pala vardı ya bir şey neydi? Hangi film diziydi o?
Ne bileyim bir Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi'nde pala var ya, dağda keklik, tarlada domates diyor ya. Beyefendiye bak, kendine pompalı resim koymuş. Rayban gözlük. Ben de gariban dururken çekmiş. Ne uyanık adam amına koyayım. Bu ne bu top? Ne demek istiyor yani? Top mu demek istiyorsun? Topu niye arkasına çektin kardeş? Ne uyanık lan, ne uyanık lan. Ama Çin malı mı ne bu? Arkadaşlar dün bunu iki tane bebe içmiş ölmüş. Siz içmeyin. <laughs> Nişanlılar, kına gecesi yapanlar, düğün yapanlar, evinizin ev dizayncısı, eski adı perdeci, yeni mesleği ev dizayn, <laughs> dekorasyon, imaj designer, imaj designer. Ya abi ben bu ne ya? Ben bir Ananı sikeyim.
Gel yapma abi.
Dur abi dur abi. <laughs> Bura ne var? Düşeceğiz, düştük.
La o kadar gitmeyin daha.
1,5 litre rakıdan bu kalmış. Kim içti la benim rakımı? Benim rakımı kim içti arkadaşlar? Allah'tan korkun la, 1,5 litreydi. 1 litresi gitmiş. Arkadaşlar bura cebeci mezarlığı. Arkadaşlar buraya zenginler ve ünlüleri gömüyorlar. Zengin ve ünlüleri gömüyorlar Ankara'nın göbeği diye. Bizim gibi aç ve fakirleri de karşı yakaya.
Sen... Ya oğlum bir lokma bir şey yiyeceğim ben, zevkimi kaçırma. Hadi bir lokma yapacaksın. Ne bekle bekle ölüyorsun. Amına koydum saat olmuş 11.30 ya.
Ya siktir git.
Doymuyor daha yaraydı. Oğlum reklamsız bir video.
Yapıyor,
Ha o Allah ben gidiyorum. Sizin var ya. Tüh, Allah kahretmesin. Ahlakımı adamın ahlakını bozuyorlar. Arkadaşlar aklı olan varsa bugün bu videoyu izleyen hemen markete gitsin. Çay, şeker, peynir, zeytin, bulgur, pirinç alsın. Mazota geldiyse her şey A'dan Z'ye her şeye zam gelir. Yarrağı yedik. Ne oldu ki acaba? Bir şey mi oldu acaba? Savaş mavaş mı çıktı? Bir şey mi oldu acaba? Götümüze hortum girecek. Aman Allah'ım.
Arabadan var da bizde bir tane sıfır sıfır şu arabadan var da çöp arabası. Satsak alır mısın? Sıfır var şundan.
Türkçe bilmiyor.
Sen nerelisin?
Suriyeli.
Ha, bunun sıfırı var. 350 milyon aldık.
Sıfır araba.
Sana 250'ye versek alır mı 250? Tamam sonra konuşuruz hadi. <laughs> Araba belli kardeş. Hiç arabada kardeş böyle eğri böyle çürük çarık var mı kardeş?
Yok abi, araba Allah için diridir ya.
2000 model 21 yaşında araba. Şanzımanı, motoru her şey elden geçirilmiş, yapılmış. Hiçbir arızası yok. Otomatik vites. Anahtarı orada kaldı. Arkadaşlar işte o ketçap mayonez de almış. Arkadaşlar aklımız vardı. Yasaklardan önce 17 gün önce menemenle biberi bana yedirdi. Hep evde de biber domates yiyorduk. Hiç ketçaplı şöyle domates mayonezli patates yememiştik. Aklımız vardı. McDonald's gibi aynı. Yani zeytin zengin çocuğu sanmayın. Şey kötü marka A101'in zeytini ha ZO marka. Şimdi bunlar ama Marmara Birlik sanılır abi. Bunlar her şeyi biliyor. Bunu izleyen video izleyenler abone olun. Bir de oraya parmak işareti var. Ona bir tıklayın diyorlar. Reklamları izleyin, beni izlemeyin arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.